Isparta'da çekilen Gül Masalı dizisinin görüntü yönetmeni Ali Aslan, Süleyman Demirel Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyeleri tarafından düzenlenen söyleşide İletişim Fakültesi öğrencileriyle buluştu.
Görüntü yönetmeni Ali Aslan, İletişim Fakültesi öğrencileriyle bir söyleşi gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen söyleşide sektörde öğrencileri hangi zorluklar bekliyor, sektöre nasıl girebilirler gibi konular konuşuldu. Aynı zamanda Aslan, öğrencilerin sorularını cevaplayarak tecrübelerinden bahsetti.
Sektörde kazandığı tecrübelerinden bahseden Ali Aslan, AkademiX TV mikrofonlarına konuştu.
Ya görüntü yönetmeni aslına baktığın zaman bir projede projenin %40'ı diyebiliriz. Çekim aşamasında, çekim bittikten sonra aynı şekilde color'da ve kurguda da etkisini gösteren bir yapıya sahiptir görüntü yönetmenliği. Görüntü yönetmenliğinin sadece kamerayı değil, dediğim gibi özellikle ışığı çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü her projede aynı işi yapamazsınız. İşte dramda farklı ışık yapmak zorundasınız. Sitcom'da farklı ışık yapmak zorundasınız. İşte korku filminde ayrı ışığı yapmak zorundasınız. Ve bunların hepsinin ayrı bir çekim tekniği vardır. Her tekniği her projede kullanamazsınız. Kısaca böyle diyebilirim. Yani zamanın olmayışı bizi çok zorlar. Başta bol bol film izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu işin sonu yoktur. Her sene yeni cihazlar çıkıyor, her sene yeni kameralar çıkıyor, yeni lensler çıkıyor. O yüzden sürekli kendilerini geliştirmek zorundalar. Ben oldum dediğin zaman maalesef olmuş olmuyorsun. Her zaman üstüne katarak gitmek zorundasın. Yani bugün böyle çektim, yarın da aynısını çekerim dediğin zaman zaten o iş yalan oluyor. Üstüne koya koya gidersen en güzeli odur bana göre.
AkademiX TV ailesi olarak gerçekleştirilen söyleşiye katılımından kaynaklı Ali Aslan'a teşekkür ediyoruz.